Herkese merhaba. Bugün birlikteliğimiz Doçent Doktor Oğuz Demir'le. Kendisi bir ekonomist, kendisi okulda öğrencilere ekonomiyi dibine kadar anlatan biri. Nasılsın Oğuz?
İyiyim. Sen nasılsın?
Sen hem bir siyasi kimliğin var ki bayağı bir sonra edindin. Önce ekonomist kimliğin vardı. Şu anda Türkiye'de ekonomi eşittir siyaset. Şu anda mesela televizyondakileri ben anlamıyorum. İşte Merkez Bankası koridoru genişletti iki yüz baz puan. Koridoru niye genişletti? E dolar artıyordu. Peki arkadaşım dolar niye artıyordu? Demek ülkede bir şeyler oldu. Bak onu hiç konuşmuyorlar. Yani aslında hikaye hiç de iyiye gitmiyor gibi.
Evet. Bütün linkler gene kopuyor. Tam o Merkez Bankası'nın başkan yardımcısı öyle demişti ya, linkler koptu. Onları onarmaya çalışıyoruz. Aha onardılar işte. Çıkıyor uzmanlar da böyle ekonomi kanallarında, finans kanallarında özellikle. Yani sanki hiçbir şey yok aslında. Ülkede de birileri durup dururken dolar talep ediyormuş. O dolar talebini de
Durup dururken yirmi altı milyar dolar talep etmişler.
son bir yılda bu ülkeye yaklaşık seksen yüz milyar dolar değil mi? Bir giriş oldu. Allah Allah, seksen yüz milyar dolar son bir yıldır giriyordu ama son üç günde de beş günde de bir haftada da yirmi beş milyar dolar demiş ki sıkıldım ben Türkiye'de, ben gideyim. Böyle şey olur mu ya? Bir, bir nedeni var bunun.
Abi
O getirenler dediler ki herhalde ya bir dakika ben bu ülkeye getirdim ama bu ülkede bir sıkıntı var. Herhalde gitmeye karar verdiler, öyle değil mi? Durup dururken olmadı.
dün Emre Alkin Hoca şiir gibi anlatıyordu. O sırada dediler ki abi biraz teknik konuşalım. Ya adam bütün nedenlerini tek tek sıralıyor. Hayır biraz piyasalardan konuşalım. Arkadaşım piyasa zaten o. Hikayenin nereye evrileceğinden bahsediyor. Sayıları konuşmak istiyorlar. Öyle bir sayının bir anlamı yok şu anda.
Yok. Kendilerince bir de teorik çerçeveye oturtuyorlar. Yani işte zaten bu yaşananlar risk priminin içerisine girdi. İşte C D S'lere yansıdı. Bunlar zaten bizim hesapladığımız modelin içerisinde. Ya kardeşim görmüyor musunuz yani? Bir tarafı ülkenin sokaklarda insanlar diyorlar ki bizim seçme seçilme hakkımızı elimizden almayın. Bizim diplomalarımızı, eğitim hakkımızı, adaleti, sağlığı. Bu insanlar sadece bir gerekçeyle sokakta değil ki. Herkesin protesto etmek için kendine has bir gerekçesi oluştu bu dönemde. Birikti, birikti, birikti. İnsanlar sürekli ellerinden bir şeyler alınmış ve bugün artık abi almayın yeter deyip protesto ediyorlar. Ve şimdi bunu görmezden gelmek, sanki bunun ekonomiyle hiç ilgisi yokmuş gibi davranmak. Tamam bak teknik konuşacağım. altı yıldır bu tekniği o televizyonlarda çıkanlara öğrettiler abi. Nasıl memleket bu kadar sıkıntı içerisindeyken sen bunu görmeden ekonomi yorumu yapabilirsin konulu bir altı yıllık eğitimden geçip diploma aldı bu arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Ne? Kendi kendine sanki olan doğa olayları bunlar ya. Faiz kendi kendine olmuş doğa olayı.
Abi bak,
Merkez Bankası'na dolar talebi bir doğa olayı. Şimşek çakması gibi bir şey bu. kırk bir liraya kadar, kırk bir, iki, kırk ikiye kadar gitti. Görüldü ki aslında kuru tutuyorlar. otuz sekize indirdiler. Şimdi mıh gibi otuz sekizde duruyor. Tanzim satışı yapıyor Merkez Bankası. Peki bunun ne kadar bir gideri var?
iktidarın ekonomi politikalarında verdiği tepkinin hani nasıl sonuçlar yarattığını bugüne kadar gördük değil mi? Geçmişten bu yana.
Hı.
Nereye kadar gitti mesela eksi rezervde, nereye kadar gidebildik? Eksi yetmişlere kadar gittik değil mi? Var abi adamın mermisi atmaya devam ediyor. Ha bu arada ne oluyor? Biz zaten buna itiraz etmiyor muyduk? Diyorduk ki bir dakika sen rezerv harcıyorsun. Bu rezerv harcama meselesi ülkenin kırılganlığını arttırıyor. Yarın bir gün kitlenebiliriz. Bak yapma etme eyleme dedik.
En son iki bin yirmi üçün Mayıs seçimleri bittikten sonra Haziran'da bu işten geri döndüler. Yani yaklaşık iki bin yirmi birin aralığından, orada tabii kur korumalı mevduat etkisi de vardı. Bir buçuk sene piyasa işlerken cayır cayır arka kapı doları satabildiler. Yani iki yüz milyar dolara kadar sattılar değil mi toplam hesapta? Satabiliyorlar abi. Burada bir sıkıntı yok. Bunu satmaya, bu talep olduğu sürece satmaya devam edebilecek alanları var. Ama iki bin yirmi üçün Mayıs'ına doğru giderken hepimiz neyi konuşuyorduk abi? Bu ülkede bir cari işlemler krizinin ucuna geldik. Aman buradan dönelim diyorduk değil mi? Şu an oradan farklı ne var? Merkez Bankası yüksek faiz veriyor o günden farklı olarak. İki, kur korumalı mevduat yok. Yani bunu bununla dengelemiş durumdalar. Satabilirler mi rezerv? Satıyorlar abi cayır cayır iki yüz milyar dolara kadar satabilir. Yanlış mıyım?
Belli ki İmamoğlu hikayesi, diğer siyasi hikayeler ve önümüzdeki günlerde iş daha tatsız durumlara geleceği çok aşikar. Peki bu sence ne kadar daha piyasaya yansıtılmayabilir?
Tabii. Tamamen iki bin yirmi koşullarını hatırlamamız lazım. Ama burada ne fark var? Oradaki Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'tı ve işin çok siyasetinin içerisindeydi. Şimdi burada Mehmet Şimşek var. Ya bu Mehmet Şimşek rasyonel politikalar diyordu. İşte her şeyi normal yapacağız, piyasayla yapacağız diyordu. Bak o da başladı arka kapıdan. Demek ki mesele kimin geldiği değilmiş.
Hı. Evet.
İhtiyacın ne olduğuymuş iktidar açısından. Yani benim o an, e, arka kapıdan döviz satma ihtiyacım varsa Mehmet Şimşek de olsa, başka biri de olsa sattıracağım kardeşim. Çünkü ben siyaseten bu golü yemek istemiyorum diyor iktidar.
Ama biz bu satmanın bedelini çok yüksek vergilerle ve çok yüksek faizle ve ülkeyi çok büyük zarara sokarak ödedik.
Ve yüksek enflasyon.
Bu sefer ödeyeceğimiz bedel ne olacak peki?
Evet. Şimdi iki bin yirmi yirmi bir döneminde yapılanların bedelini üç senedir ödüyoruz değil mi? Yüksek enflasyon, parası eriyor insanın, yo-, orta sınıf yoksullaşıyor, yoksul yoksunlaşıyor değil mi?
Evet.
üç yıldır hiç kimse ekonomiden memnun değil. Bayağı dayak yiyoruz. Yani bir yıl belki bunu böyle tutarsın ama ondan sonra elinde malzeme kalmadığında yüzde elliye çıkan faiz belki yarın yüzde yetmişe, yüzde seksene, yüzde doksanla yaşamak zorunda kalacağız. Artık Türkiye'de ekonomi politikasının üç sene, dört sene, beş sene sonrasına bakabilme mecali kalmadı. İnsanların da öyle bir üç sene, dört sene bekleme mecali kalmadı. İşte bir altı ayda enflasyonu düşürmeye çalışacaklar. Düşürebilecekler mi? Bizim gibiler düşüremeyeceklerini düşünüyorduk. Şimdi hele hele bu operasyonu yaptıktan sonra kurda bu sıçrama olduktan sonra ne dersek diyelim bu enflasyona yansımayacak mı?
Evet.
Fiyatlara yansımayacak mı?
Bir şey soracağım.
Ha.
Sence Mehmet Şimşek dolandırıcı mı?
Bunlar dürüstlüğü kimseye bırakmıyor değil mi? Peki yanında kim var? O da Sayın Babacan var. Başka kim var? Mehmet Şimşek var. Başka kim var? Feridun Bilgin var. E hani bunlar dürüst ya. Ve bunlar Halk Bankası'nı da dolandırmaya çalışıyorlar.
E abi ne diyorsun işte böyle diyor Cumhurbaşkanımız.
Daha fazla kullanışlı politikalar yaratamazsa e, yarın gene dönüp aynı şeyi söyleyebilir Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çünkü
Peki Mehmet Şimşek şu anda en önemli ekonomi karakteri olduğu için soruyorum. Bu saatten sonra Türkiye'yi sence toparlayabilir mi? Önümüzdeki rota nereye oluşturuldu?
mantığı var. Yani iğneyle kazıyordu o güveni yapmak için. Kafasına vurdular o gü-, güven müven bu saatten sonra. Yani Mehmet Şimşek mesela bütün dünyayı dolaşıyordu biliyorsun.
Para gelsin diye. E, yüksek faiz veriyoruz. Getirin dolarınızı. Biz bir bakın Türkiye sizin yatırım yapacağınız ülke diyordu. Şimdi kim gelir? Kim inanır?
Kimse.
Yani o inandırıcılığı nasıl sağlayacak bu adam?
Kimse.
Yani benim tahminim şöyle. Böyle şok halinde geliyor ki o şokun etkisi azalıyor. Onlar bunun böyle olacağını sanıyorlar ama bu seferki şok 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 diye devam edebilir. Yani dolayısıyla biz kurdaki o şokları dönemsel olarak atak atak görebiliriz. Hani bundan bir hafta sonra bir şey daha olur. Hop bir iki, iki lira daha yukarıda görebiliriz. Bir şey daha olabilir, iki lira daha yukarıda görebiliriz. Çok kırılgan bir yapı oluştuğu için ekonomide ve bunu artık rezervle sürekli takviye edecekleri için rezervin de tamamen yok olmaması için böyle aşama aşama kur seviyeleri belirleyecek. Bence böyle bir dönem. Yani kur tarafında yukarı yeni seviyeler. Mesela şimdi otuz sekizde tuttular ya, senin az önce söylediğin. Belki kırkta tutacaklar. Belki ondan sonra kırk ikide tutacaklar. Belki kırk dörtte tutacaklar. Yani yeni seviyeler belirleyecekler kendilerince. O enflasyon hedefi falan filan artık çöp. Faizi burada bir silah olarak ne kadar kullanabilirler? Bana sorarsan artık o hani rasyonel politikalar hikayesi rafa kalktı. Yani faizde de böyle aşağı doğru bir hareket yapmaya kalkıp kamikaze hamlesi yaparlar mı? Bunu da yapabilirler. Bir bakmışsın Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu diyebilir. Faiz sebep, enflasyon sonuç. Mehmet Şimşek faizi yükseltti, bak düşmedi. Şimdi ben faizi düşürüyorum, enflasyon da düşecek beraberinde yine diyebilir. Dememesinin önünde bir engel var mı?
Ve sence siyaset nereye evrilecek onu öğrenmek istiyorum.
Gerçekten tek bir kişinin aklıyla gidiyoruz ya. Onun istekleri üzerinden gidiyoruz ya. Hani ne ister? Makul bir senaryo şu. Toplumdaki bu enerjinin, kızgınlığın, kırgınlığın normalleşmesi için ya da işte bu ortadan kalkması için böyle olumlu adımlar atması. Ama bunu yapmayacağını biliyoruz. Dolayısıyla biraz ara verip işte araya bir bayram tatili giriyor.
Evet.
E, bir sakinler, insanlar dokuz güne çıkarttı bayram tatilinde biliyorsun. Normalleşir beklentisindeler ama ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu normalleştirmeyeceğini biliyorum. Yani bu normale dönmeyecek. Bu yapılanın yanlışlığı her ortamda, her platformda ve toplumla beraber dile getirilecek. Burası ne tepki verecek? Sertleşebilir. Başka gözaltılar, başka siyasi figürlere hamleler, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik hamleler, hukuki hamleler yapabilir. Bu bizim için çok daha karanlık bir senaryo.
Sence iktidar değişirse ekonomi düzelir mi? Ne kadar bir sürede düzelir?
Ee, ekonominin bence zaten şu an temel sorun güven. Yani çok net bir güven sorunu var. İktidarın değişmesi o güvenin geri gelmesi anlamına gelecek. Yani bu iktidar gibi davranmayacak bir iktidarın gelmesi anlamına gelecek. Dolayısıyla güven konusunda çok hızlı yol alınabilir bir sermaye girişi olacağına çok eminim. Zaten Mehmet Şimşek'in bile gelmesi ve rasyonel politikalara dönmesi bu ülkeye yüz milyar dolara yakın bir para çektiyse, yani en azından rasyonel, normal, bütün dünyada takip edilen bir politikanın uygulanması demek daha çok paranın gelmesi demek. Bunun garantörü var çünkü yeni bir iktidar var. Bununla ilgili bir soru işareti yok demek. Ama vatandaşın, işçinin, çiftçinin ekonomisi öyle üç ayda düzelir demem yani. Ben ama şunu, bir rahatlama geleceğine çok eminim. Yani bu ülkede iktidar değişsin, hepimiz rahatlayacağız. Ya otuz bir Mart Seçimlerin ertesi gününü düşün. Ülkede hala ekonomik sorunlar devam ediyordu ama bir iyimser hava oluşmuştu. Bugün bizim öncelikle ihtiyacımız olan şey o iyimser hava. Ardından ona bağlı olarak yaratılabilecek güven ortamı ve onun üzerine elde ettiğimiz kaynağı doğru bir şekilde kullanabilmek. Bu iktidar Mehmet Şimşek'i getirdiğinde oluşan o iyimser havadan elde ettiği kaynağı bile düzgün kullanmadı. Yani şuraya altmış milyar dolar, seksen milyar dolar, yüz milyar dolar bir para geldi. Bu bile düzgün kullanılmadı. E şimdi bunu düzgün kullanabileceğini, bu kaynağı gerçekten vatandaşın sorunlarını hafifletebileceğini söyleyen bir iktidar en azından bugünden daha iyi bir ortam yaratır.
Sonuçta iktidarın bu dediğin yüz milyar doları çekmek için ödediği çok çok yüksek bir faiz var. Bu önümüzdeki günlere sirayet edecek.
Evet.
İktidar değişse ne fark edecek?
Şimdi borçlu olduğun kişi senden parayı isterse ödeme yaparsın, öyle değil mi?
Hı.
İstemeyecek. Diyecek ki ben bu ülkede tamam güzel bir ortam oluştu, ben bu ülkeye belki daha fazla vereyim diyecek. Evet, faiz taahhüt ederek bunu yaptık. Ama eğer bu olaylar olmasaydı neden faizi düşürüyorduk? Bu değişiklik gündeme geldiği zaman bugüne kadar Türkiye'ye bu parayı getirmiş insanlar da, yatırımcılar da, yenileri de güvenerek gelecekler. Ben burada bu, bir sıkıntı yaşamam artık bu ülkede. Dünyaya göre yüksek getiri elde ediyorken bu kadar güvenli bir ülkeye para getireyim diyebilecekler. Yani çok daha kompleks anlatabiliriz ama basitlikte bir yolu yürüyecek.
Sen uzun yıllar yurt dışında öğretim üyeliği yaptın. Peki yurt dışından bu aralar hiçbir insanlarla konuştun mu? En azından Türkiye ekonomisi hakkında görüşleri ne?
Yani ekonomiden öte onların şöyle bir kaygıları var. Tabii ben artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olarak İ B B'de ve işte Şişli'de siyaset yapıyorum. Onların öncelikli kaygısı iyi misin? Bir, bir sıkıntın var mı? Sana bir şey oldu mu? Ya bu. Şimdi buradan bir çıkarsama yapabilirim. Adam için öncelikli konu hani güvenlik, ekonomiyi sormak birinci gündemi değilse yatırımcı açısından da aslında benzer bir psikoloji var yani. Normalleşme tamamlanmamış bir kere. Yani normalleşiyoruz demeleri bile iki seneye yakın sürdü neredeyse. Hop şimdi anormalleşiyoruz yeniden. Yani mümkün değil. Tek önemsedikleri şeyin siyasi iktidarlarının devamı olduğunu şu operasyon hepimize çok net gösterdi ya.
Bu çizdiğin tabloya göre nasıl bir portföy dağılımı yaparsın?
Gerçekten dönüp baktığımızda riskin düşük ve güvenlik arayışının yüksek olacağı bir döneme gidiyoruz.
Hı hı.
Yani herkes için zaten bence fiyatlamalar da gösteriyor bunu. Herkes niye altına gidiyor abi? Niye altın bu kadar hızlı artıyor? Ben güvenlik arayışı içerisindeyim çünkü Trump diye bir adam var. Bütün dünyada garip garip şeyler oluyor. Bir dakika, kendimi güvenli tutmam lazım. Risk almamam lazım. Yani riskten kaçınacağım bir dönem, güvenli limana doğru kendini atacağım bir dönem. Fiziki almayı tercih ederim.
Adamlar bırak yastığın altındaki altını, yastığı da alıp giderler, ben sana söyleyeyim. <laughs> Peki o sence iki şık siyasi olarak ve ekonomi olarak daha mı iyi gideceğiz, daha mı kötüye gideceğiz?
Her ikisi de bence çok parlak günler beklemiyor bizi. Bu e, verilen mesajlar bizi parlak günlerin beklemediğinin çok net göstergesi. Yani hiç tartışmasız iyimser senaryo şu ve bu olursa şu olur. Hani az önce konuştuk ya, yüzde bir bir ihtimal bile değil iyimser senaryonun gündeme gelmesi. Yani şu an herkesin kendi karamsar senaryosu neyse oturup onu baz alarak hareket etmesinde fayda var.
Sen yanmazsan ben yanmazsam karanlıktan nasıl aydınlığa çıkacak demek isteyen Oğuz'a çok teşekkür ediyorum. Kendisini yanmadan uğurluyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.